Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Kur'an-ı Mucizül Beyan Nasımıza hitap eden Tefsir-i Risale-i Külliyat'tan Tarih-i Sayfa 373. Son bölümü 374'e doğru. Ayetül Kübra Risalesinden 4. kısım, Tarih-i Hayat'tan 4. kısım, Kasım'ın hayatı Ayetül Kübra Risalesinden 19. mertebeden devam ediyoruz biiznillah. Kainattan Halikini soran seyyahın müşahidatından devam ediyoruz. Sonra dünyaya gelen ve dünyanın yaratanını arayan ve 18 adet mertebelerden çıkan ve arş-ı hakikata yetişen bir miracı imanı ile, yüksek bir iman ile, bir miracı iman ile gaibane marifetten hazırane muhatabane bir makama terakki eden meraklı müştak yolcu adam. Kendi ruhuna dedi ki Fatiha-i Şerife'de başından ta İyyâke kelimesine kadar gaibane medh-ü sena övgü ile bir huzur gelip İyyâke hitabı çıkılması gibi, hitabına çıkılması gibi biz dahi doğrudan doğruya gaibane aramayı bırakıp aradığımızdan sormalıyız. Evet, bizi yaratanı, yaratandan sormalıyız. Seyyah. Her şeyi gösteren güneşi güneşten sormak gerektir. Her şeyi, evet her şeyi gösteren kendini her şeyden ziyade gösterir. Öyleyse şemsin şuatı ile, güneşin ışıkları ile, özellikleriyle, şemsin şuatı ile onu görmek ve tanımak gibi Halikimizin, yaratıcımızın Esma-i Hüsnasıyla, güzel isimleriyle ve sıfatı kutsiyesiyle, mukaddes sıfatlarıyla, özellikleriyle onu kabiliyetimizin, yeteneklerimizin nispetinde tanımaya çalışabiliriz. Evet, Allah'ı Esma-i Hüsna'sıyla tanımak marifetullah'ı gerektiriyor, icap ediyor. Tanırsak marifetullah'a kısmen sahip oluruz biiznillah. Cenab-ı Hak nasip etsin sizlere de bizlere de.
Bu maksadın hadsiz yollarından iki yolu ve o iki yolun hadsiz mertebelerinden iki mertebeyi ve o iki mertebenin pek çok hakikatlarından ve pek çok uzun tafsilatlarından yalnız iki hakikat icmal ve ihtisar ile bu risalede beyan edeceğiz. Birinci hakikat, bilmüşahede gözümüze görünen ve muhit ve daimi ve muntazam ve dehşetli ve semavi ve arzi olan bütün mevcudatı çeviren ve tebdil ve tecdid eden, yenileyen, tazeleyen, tebdil ve tecdid eden ve kainatı kaplayan faaliyeti müstevli hakikatı, kainatı kaplayan, faaliyeti müstevliye istila eden, her bütün faaliyetleriyle her yeri istila eden, faaliyeti müstevli hakikatı, görünmesi ve her cihette hikmet medar, faaliyet hakikatının içinde tezahür rububiyet, hakikatının bir badâ hissedilmesi ve o her cihette rahmet ve şan tezahür rububiyet, hakikatının içinde tebarüz-i uluhiyet, hakikatı bir zerre bilinmiş olmasıdır. İşte bu hakimane ve hakimane ve hakimane, faaliyeti daim eden ve perdesinin arkasında bir faili kadir ve alimin efali görünür gibi hissedilir. Ve bu mürebbiyane ve müdebbirane efali Rabbani eden terbiye tarzı, terbiyeci, mürebbiyane ve müdebbirane terbiyeci, idareci, mürebbiyane ve müdebbirane efali Rabbani eden Rabbimizin fiillerinden ve perdesinin arkasından her şeyde cilveleri bulunan Esma-i İlahiye hissedilir. Her şeyde cilveleri bulunan Esma-i İlahi Allah'ın isimleri hissedilir. Derecesine bedahetle bilinir. Ve bu celal darane ve cemal perverane cilvelenen Esma-i Hüsna'dan ve perdesinin arkasından sıfat-ı sebâ-i kutsiyenin yedi sıfat. Kutsiye sıfatının ilmel yakin, belki aynel yakin, belki hakkal yakın derecesine vücutları ve tahakkukları anlaşılır. Ve bu yedi kutsi sıfatın dahi bütün masnuatın şehadetiyle, yaratılan her şeyin şehadetiyle ve hayatdarane hem gadirane hem alimane hem semiyane hem basirane hem muridane hem mütekellimane nihayetsiz bir surette tecellileri ile bir bedahe ve bir zerre bir ilmel yakin bir mevsufu vacib vücudun ve bir müsemma-i vahide ehadin ve bir faili ferdi samedin mevcudiyeti güneşten daha zahir, daha parlak bir tarzda kalpteki iman gözüne görünür.
gibi kat'i bilinir. Çünkü güzel ve manidar bir kitap muntazam bir hane ve muntazam bir hane bedahetle yazmak ve yapmak fiillerini ve güzel yazmak ve intizamlı yapmak fiilleri dahi bedahetle yazıcı ve dülger namlarını, yazıcı ve dülger namları ise bedahetle kitabet ve dülgerlik sanatlarını, dülgerlik maharetli içinde, dülgerlik sanatlarını ve sıfatlarını ve bu sanat ve sıfatlar bedahetle her halükarda bir zatı istilzam eder ki mevsuf ve sani ve müsemma ve fail olsun, fiil sahibi olsun. Failsiz bir fiil ve müsemmasız bir isim mümkün olmadığı gibi mevsufsuz bir sıfat ve sanatkarsız bir sanat dahi mümkün değildir. İşte bu hakikat ve kaideye binaen bu kainat bütün mevcudatıyla beraber kaderin kalemiyle yazılmış, kaderin çekiciyle yapılmış manidar hasır kitaplar, mektuplar, nihayetsiz binalar ve saraylar hükmünde her biri binler vecihle ve beraber hassiz vücuh ile Rabbani ve Rahmani nihayetsiz fiilleri ve o fiillerin menşeleri olan bin bir esma-i ilahi hadsiz cilveleriyle ve o güzel isimlerin menba olan yedi sıfat-ı sübhaniyenin nihayetsiz tecellileriyle o yedi mühit ve kutsi sıfatların madeni ve mevsuf olan ezeli ve ebedi bir zatın Zülcelal'in vücubuna ve vahdetine hadsiz işaretler ve nihayetsiz işaretler ettikleri gibi bütün o mevcudatta bulunan bütün hüsünler, cemaller, kemaller, cemaller, kıymetler, kemaller dahi efal-i Rabbaniye'nin ve Esma-i İlahi'nin ve sıfat-ı Samedaniye'nin ve şuunat-ı Sübhaniye'nin kendilerine layık ve muvafık kutsi cemallerine ve kemallerine, mükemmelliklerine ve hepsi birden Zat-ı Akdes'in kutsi cemaline ve kemaline bedahete şehadet ederler. Evet. Konumuz Esma-i Hüsna olduğu için Allah isimlerinden sormak tarzında. Cenab-ı Hakk'ın isimlerini Üstad burada çok zikrediyor cümleler içerisinde. İşte faaliyet hakikati içinde tezahür eden rububiyet hakikatı, ilim ve hikmetle halk ve icat ile, icat ve sun ve ibda, nizam ve mizan ile, takdir ve tasvir ve tedbir ve tedbir, kast ve irade ile tahvil ve tebdil ve tenzil ve tekmil şefkat ve rahmetle itam ve inam ve ikram ve ihsan gibi şuunat ile ve tasarrufat ile kendini gösterir ve tanıttırır. Ve tezahür-ü rububiyet hakikatı içinde bedahetle hissedilen ve bulunan uluhiyetin tebarüz hakikat dahi Esma-i Hüsna'nın rahimane ve kerimane cilveleriyle ve yedi sıfat-ı sübutiye olan hayat, ilim, kudret, irade, sem'i, basar ve kelam sıfatlarının celali, celalli ve cemalli tecellileriyle kendini tanıttırır, bildirir.
Evet, hayat, hay, ilim, alim, kudret, kadir, irade, sem'i, <clears throat> işitmek manasında basar, görmek, görmek ve görenlerin görmesini sağlamak ve kelam, mütekellim manasında sıfatlarının celalli ve cemalli tecellileriyle kendini tanıtırır, bildirir. Evet, nasıl ki kelam sıfatı vahiyler ve ilhamlarla zat-ı akdesi tanıtırır, öyle de kudret sıfatı dahi mücessem kelimeler hükmünde olan sanatlı eserleriyle o zat-ı akdesi bildirir ve kainatı baştan başa bir furkanı cismani mahiyetinde, bir furkanı cismani mahiyetinde kainatı baştan başa gösterip bir kadir Zülcelal'e tavsif ve tarif eder. Tavsif ve tarif eder, vasıflandırarak anlatır ve ilmi sıfat dahi hikmetli, intizamlı, mizanlı olan bütün masnat miktarınca ve ilim ile idare ve tedbir ve tezyin ve temyiz edilen bütün mahlukat edince mevsufları olan bir tek zat-ı akdesi bilir. Mevsufları, vasıfları olan bir tek vasıf sahibi olan bir tek zat-ı akdesi yani Allah'ı bilir. Ve hayat sıfatı ise kudreti bildiren bütün eserler ve ilmin vücudunu bildiren bütün intizamlı ve hikmetli ve mizanlı ve zinetli suretler, haller vesaire sıfatları bildiren bütün deliller, sıfatı hayatın delilleriyle beraber hayat sıfatının tahakkukuna delalet ettikleri gibi, hayat dahi bütün delilleriyle ayneler olan bütün zihatları şahit göstererek Zat-ı Hayy-i Kayyum'u bildirir. Hayat Zat-ı Hayy-i Kayyum'u bildirir. Ve kainatın serbeser her vakit taze taze ve ayrı ayrı cilveleri ve nakşları göstermek için daima değişen ve tazelenen ve hassiz aynelerden terekküp eden bir ayna ekber, büyük bir ayna suretine çevirir ve bu kıyasla görmek ve işitmek, ihtiyar etmek, görmek, işitmek, ihtiyar etmek ve konuşmak sıfatları dahi her biri birer kainat kadar zat-ı akdesi bildirir, tanıttırır. Hem o sıfatlar Zat-ı Zülcelal'in vücuduna delalet ettikleri gibi hayatın vücuduna ve tahakkukuna ve o zatın hayattar ve diri olduğuna dair bedahatle delalet eder. Çünkü bilmek hayatın alameti, işitmek dirilik emaresi, görmek dirilere mahsus irade ile, irade hayat ile olabilir, ihtiyar, iktidar, zihatlarda bulunur. Tekellüm ise bilen dirilerin işidir. Tekellüm ise bilen dirilerin işidir. Konuşmak.
İşte bu noktalardan anlaşılır ki hayat sıfatının 7 defa kainat kadar deliller ve kendi vücudunu ve mevsufun vücudunu bildiren bürhanları deliller topluluğu vardır ki bütün sıfatların esası ve menba kaynağı ve ismi azamın mastarı ve medarı olmuştur. Risale-i Nur'u bu birinci hakikati kuvvetli bürhanlarıyla ispat ve bir derece izah ettiğinden bu denizden bu mezkur katre ile damla ile şimdilik iktifa ediyoruz, yetiniyoruz. İkinci hakikat, sıfatı kelamdan gelen tekellümü ilahidir. Konuşma sıfatından, sıfat kelamdan gelen tekellümü ilahidir. Lev kânel bahru midaden li kelimati Rabbi. Evet. Kehf suresinden Rabbimin sözlerini yazmak için bütün denizler mürekkep olsa Rabbimin sözlerini tükenmeden o denizler tükenirdi manasında. Lev kânel bahru midaden li kelimati Rabbi ayetinin sırrıyla kelam ilahi nihayetsizdir. Evet. <clears throat> Yani insanlara gönderilen Kur'an kelamı sınırlı bir gibi gözüküyor ama Allah'ın kelamı nihayetsizdir yani. Kelam ilahi nihayetsizdir. Bir zatın vücudunu bildiren en zahir alamet konuşmasıdır. Demek bu hakikat nihayetsiz bir surette mütekellim ezeliğinin başlangıcı ve sonu olmayan kelam sahibinin mütekellim ezelinin mevcudiyetine ve vahdetine bildiğine şehadet eder. Bu hakikatin iki kuvvetli şehadeti bu risalenin 14. ve 15. mertebeden beyan edilen vahiyler ve ilhamlar cihetiyle, vahiyler ve ilhamlarda bir konuşma tarzı olduğu için cihetiyle ve geniş bir şehadeti dahi 10. mertebesinde işaretlerin kütüb-ü mukaddese semaviye, mukaddes kitaplarda cihetiyle ve çok parlak ve cami bir diğer şehadeti dahi 17. mertebesinde Kur'an-ı Mucize beyanı cihetiyle geldiğinden bu hakikatin beyan ve şehadetini o mertebelere havale edip o hakikatı mucizane ilan eden ve şehadetini sair hakikatlerin şehadetleriyle beraber ifade eden. Şehidallah ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kıstı. La ilahe illa huvel azizul hakim. Ayet-i muazzamanın envar ve esrarı bizim bu yolcuya kafi vafi gelmiş ki daha ileri gidememiş.
Evet. Ali İmran suresinden bütün kainatı adaletle tedbir ve idare etmekte olan Allah, bütün kainatı adalet ve tedbir ve idare etmekte olan Allah, ondan başka ibadete layık hiçbir ilah bulunmadığını ve apaçık delillerle bildirdi. Ondan başka ibadete layık hiçbir ilah bulunmadığını apaçık delillerle bildirdi. Buna melekler ve ilim sahipleri de şahitlik ettiler. Ondan başka ilah yoktur. Onun kudreti her şeye galiptir. Onun her şeyi hikmet iledir. Ali İmran suresinden. Şehidallah ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi gâimen bil gıstı. La ilahe illa huvel azizul hakim. İşte bu yolcunun bu makamı kutsiden aldığı dersin kısa bir mealine bir işaret olarak birinci makamın 19. mertebesinde La ilahe illallahul vacibül vücudil vahidül ehadu lehul esmâul husnâ ve lehus sıfatul ula ve lehul meselul âlâ ve leh ellezî zelle alâ vücudihi fî vahdetihi ezzâtul vâhicibül vücudi bi icmâi cemî sıfatihi el kudusiyetil muhidati ve cemî esmâihil husnâ el mütecelliyati bi ittifâgı cemî şuunatihi ve ef'alihil mütesarrifati bi şehadeti azameti hakikati tebarruzi uluhiyeti fi tedahül rububiyeti fi devamil fealiyetil müstevliyeti fil müstevliyeti bi fi'lil icadi vel halqi ve sun'i vel ibda'i bi iradetin ve kudretin ve bi fi'li takdiri ve tasavviri ve tedbiri ve tedviri bi ihtiyarin ve hikmetin ve bi fi'li tasarrifi ve tanzimi vel muhafazati vel idarati vel iaşati bi gasedin ve rahmetin ve bi kemalil intizami vel muvazanati ve bi şehadati azameti ihadati hakikati esrari. Şehidallah ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kâimen bil kıstı la ilahe illa huvel azizul hakim denilmiştir. Üçüncü olan bu Münacat Risalesi Ayet-i Kübra ve 5-6 risaleleriyle birlikte Kastamonu'da telif edilmiştir. Üstadın Kastamonu'daki hayatının seyrine, meşguliyetine ve hizmetinin hangi meseleler etrafında döndüğünü parlak bir numunedir. Evet, Said Nursi bu risalelerdeki hakikatlerin delaletiyle millet ve İslamiyet için en elzem hizmet olan imanın takviyesi için çalışıyordu. Bu mukaddeme bu 8. hücceti imaniye vücub vücuda vahdaniyete delalet ettiği gibi hem delail-i katiye ve rububiyetinin ihatasına ve kudretinin azametine delalet eder, hem hakimiyetinin ihatasına ve rahmetinin şumulüne dair delalet ispat eder, hem kainatın bütün eczasına hikmetinin ihatasını ve ilminin şumulünü ispat eder. Elhasıl bu 8. hücceti imaniyenin bir mukaddemesinin 8 neticesi var. 8 mukaddemelerin her birinde 8 neticeyi delilleriyle ispat eder ki bu cihette bu 8. hücceti imaniyede yüksek meziyetler vardır. Bediüzzaman Said Nursi Allah abiden razı olsun. Evet, sayfa 380'den münacat bölümünde kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.